Selamlar millet, ben Zeki. Modlu Minecraft Survival bölümümüzün yeni bir bölümüne hoş geldiniz. İkinci bölümde bugün çok çalışacağız. Bayağı yorulacağız, malzeme yapmam gerekecek. Neden? Çünkü artık şu chest karmaşasından kurtulmak istiyorum. Bu modun içerisinde olan bir elektronik chest tarzı bir disk yöntemiyle çalışan bir sistem var. Bu bölüm onu kuracağız. Böyle karmaşık chestlerin artık çok yavan ve sıkıcı göründüğü için böylesi daha güzel olacaktır ve istediğimi arayıp bulabileceğim için benim için de çok kolay olacak. Bu bölümde o e, sistemin nasıl kurulduğunu, ne kadar zor olduğunu ve nelere ihtiyacımız olduğunu birlikte bakacağız. Video dışında bayağı bir, e, yaklaşık bir iki gün galiba, iki gün boyunca maden kazdım. Şurada bir maden vardı, onu bayağı araştırdım. Şu M yazısını oraya doğru gittiğimde de aynı şekilde ve bayağı bir derinlere indim her girdiğim madende de. Çok fazla vakit harcadım bunun için. Yani neye tam olarak ihtiyacım olur bilmiyorum. O yüzden elimden geldiğince her şeyden toplamaya çalıştım. Şöyle iki chest dolusu kadar da bir malzeme topladım. Hmm, Nether'a da gitmiştim. Şu gördüğünüz Nether portal e, petini buldum aynı zamanda. Ve bir sürü de pet buldum zaten bu maden ararken aynı zamanda e, gezdiğim için havadaki bulutlardan bir sürü pet yakaladım. Burada bir mushroom petimiz var. Burada bir tavuk petimiz var. Benim aralarında en çok sevdiğim zaten cloud pet. Uçmamı sağlıyor. Bu Nether portal peti. Nether portal peti de şu anda burada kullanıp Nether'a gidersem beni belli bir yere atıyor. Tekrardan peti kullandığım zaman da beni tekrardan şu anda buraya getiriyor. Aynı zamanda yine ben Nether'a gitmek istediğimde önceki Nether portalında Nether petini kullandığımda nereye attıysa beni tekrardan oraya gönderiyor. Hani bu bakımdan çok yararlı bir şey olmuş. Ben bunu çok beğendim. Şuraya bir spawn point yerleştirdim. Çünkü E yazısını görünmüyordu. Şu M hala gitmiyor. Ne olduğunu bilmiyorum ama o gitmediği için buraya bir tane bundan koydum ben de. Gezerken bulmuştum aynı şeyi. En azından evin nerede olduğunu biliyorum. Dönerken de benim için daha da kolaylık sağlıyor. Şimdi beraber bakalım, yavaştan bir hazırlamaya başlayalım bence. Çünkü dediğim gibi biraz e, yapımı zor olduğu için, zordan ziyade uğraştırıcı olduğu için ve benim eksik şeylerim de var biliyorum. Onun için birazcık da gezip tozacağız bu bölümde. Başlayalım. Yanlış bilmiyorsam modun ismi Refined Storage diye bir mod olması lazım. Başta ihtiyacımız olan şey mesela controller. Bu gördüğünüz şeye ihtiyacımız var. Bunlar silikon oluyor. Silikonlarım var chest'te. Bunun için hazırlamıştım ben. Silikon, demir ve baktığımızda tamam, bu neyden yapılıyor? Slime ball. Benim bende slime ball var mı mesela? Burada yok. Ben slime hiç öldürmedim diye hatırlıyorum çünkü. Böyle bakayım tekrar. Aa, sen öldürsen verir misin ya? Ama seni de öldürmek istemiyorum ya. Çok tatlı bir şey bu ya. Normalde evin içinde dolaştırıyordum. Baya tatlı, şapşal bir şey bu ya. Sanırım yapacak bir şeyimiz yok. Birazcık slime arayacağız. Şimdi bakalım başka ihtiyacımız olan bir şey var mı peki? Şöyle baktığımız zaman bunu yapım basit diye biliyorum. Evet doğru. Taş ve etrafına kuvars ve demirlerle birlikte yapılan bir şey. Devam edelim. Bunu diamond, bu bu. Bundan var dediğim gibi. Bunun yerine başka bir şey olmuyor mu? Slime ball. Slime bulmam lazım. Tamamdır. Biraz slime arayışına geçelim o zaman. Tabii zaten siz ee, bir şey <laughs> anlamayacaksınız. Hadi bakalım başlayalım. Burada bir cloud var.
Buraya gelmiş olabilirim. Evin yakınlarında ama yine de bir bakalım. Bu araçlar çünkü işime yarayacak. Aa, gelmemişim. Burada da chicken pet varmış. Alsam mı? Alayım ya. Bir zararı olmaz. Şu anda aradığım şey slime'ların olduğu adalar var ya. Onlardan arıyorum. Şimdi onların da çeşit çeşitleri var. Ejderha var burada da. Seriden uzayayım ben. Bir dakika, şu chicken pet'in yararı vardı. Hızlı gitmeme yarıyor. İşte bu slime adalarından ee, slime toplayacağım. Sen ne kadar hızlı geliyorsun ya. Bir şey de yapmadım. Yanından <laughs> geçtim. Bu ne ki ya? Hem slime adası buldum. Bakalım slime var mı? Ya sen niye sardın? Ben şunları da alayım. Elmas varmış. E buradan. Hmm. Burası neymiş öyle? İlk defa görüyorum böyle bir yer. Benim sözde ateş direncim de var ama et kısmı da farklı gördüğünüz gibi. Çünkü bir e, elma gibi bir şey buldum etrafında partikülleri olan. Merak ettim, hani video dışında bulmuştum onu da aynı şekilde. E, nereden buldum? Madenlerin içinde canavarların spawn olduğu bir yer var, biliyorsunuzdur zaten. O spawn yerlerinde bir tanesini öldürdükten sonra, kırdıktan sonra altında chest vardı. O chest'i açtığımda bunu gördüm. Abi çok güzel bir yer bu. Açsana kapıyı. Burası ne böyle? Böyle bakalım. Dalga mı geçiyorsun sen ya? E çıksana. Ben onlarla uğraşırken ben uzayayım. Aha. Ama burası slime adası değil galiba. Orada bir tane daha şey var. Bulutlar var. Gördüm. Buraya baktım mı? Baktım galiba. Aa, Enchanting Table Pet. Aa, çok iyi. Bunu ben bayağı işime yaradı. Hani yine yapacaktım zaten. Enchant Table'ım var da olması daha iyi oldu. Köylü gemileri herhalde. Ama burada işime yarar bir şey var mıdır sizde acaba? Ne bakıyorsunuz ya? Hırsızlık yapıyorum tamam da. <laughs> Bakışlara bak. Ne yaptım biliyorlar ama bir şey diyemiyorlar. Aa, bana hırsız şey verdi. Bu kalsın, ben bunu bakacağım. Bana kızıyorsunuz biliyorum ama ben de gariban adamım ya, bir şey demeyin. Oğlum manyak mısın lan sen? Ha, double chest. İyi, bu da güzel. İyi, işime yarayacak şeyler çıkıyor sürekli. Bari bunun içine koyalım şimdikileri, değil mi? Oo, doldur da doldur. Aslında şunun içindekileri de alsam. Zaten kocaman yeri var. Aşağıda bir ada var. Ne adası? Ne olur slime adası olsun. Değil galiba ama. Normal bir ada. Oo, burası bayağı <laughs> riskli bir yer gibi. Şu anda buraya girecek kadar iyi donanıma sahip değilim. Çünkü hala bundan <laughs> geziyorum elimde. Ama bunu bulmam çok iyi oldu. Çünkü canavarlara karşı verdiği hasar olsun ve toplu birimlere özellikle yani birine vurduğumda diğerlerini de etrafa fırlatma gibi bir şey sağlıyor. Bu da bayağı işime geliyor. Aynı anda birkaç tane şeye moba karşı savaşabiliyorum o yüzden. Burada bir kule var. İlk defa görüyorum böyle bir şeyi.
Bu da bug'a gir. Oo. Böyle devam edelim. Kalanlar kalsın. Bu büyük ihtimalle haydutların yeri mi? Oo, buranın düzeni ne kadar güzelmiş böyle. Dikkat, tehlikeli bir şey var. İçeride bayağı tehlikeli bir şey var hatta. Bunları alayım. Ben tarlasını seviyorum bunları yap. La oğlum tuzak yapmışlar. Hiç de kontrol etmedim ben de. Tamam, burada bir şey yok fazla. Hani oradan bulduklarımda şu güzel taşları buldum sadece. Diğer türlü boş. Öldüm. Gördüğünüz gibi aşağıda yazdığı gibi ejderhanın elektrik şeyine öldü. Neden? Çünkü o bekliyordum chunklar yüklensin diye. Chunk yüklendi. Ejderha direkt bana saldırdı. Bana saldırınca da ben ölmüş bulundum. Devam. Şimdi sen alıyorsun. Demir alıyorum. Tahtalar elimde. Şunu şuraya alıp şuraya koyup şuradan bir altmış dörtlük yapalım. Şuradan şunları alıyorum. Tekrardan şimdi başlayalım controller'ı yapmaya. Creative controller. Bunun işimiz yok. İlk önce bunu yapabiliyor muyum direkt? Bu ne? Quartz istiyor. Tamam, bunu yaparım şimdi. Bundan önce ben asıl yapmak istediğim için şunu yapmam gerekiyor. Bunu yapmak için de ilk önce bunlara ihtiyacım vardı. Bunlar ne? İp lazım diyor. Var chest'imde. Hangisinde? Ne basıyorum? Daha var ama onlara da bakacağım. Şimdi tekrardan geliyoruz. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Bunu ekliyorum. Böyle böyle. Şunu ekliyorum. sekiz tane. Oo, yirmi dört tane. Tamam. Şimdi bunları alalım. Tekrardan açıyoruz burayı. Controller. Bu, bu. Redstone almadım. Silikon almadım. Redstone ve silikonların da yarımdan alayım. Silikonların da chest olması lazım. Heh, burada. Şimdi tekrardan geçiyoruz. Controller şuradan senden. Bana bir tane tek lazım şu anda. O yüzden bir tane yaptım. Tamamdır. Bunu şimdi burada ısıtıyoruz. Buradan geliyorum tekrardan. Bunu ısıtınca bu olacak ve ilk parçası hazır olacak. Aynen öyle. Tamamdır. Şimdi controller'ımızın ilk parçasını yaptık. Demirlerim var. Silikonum hala var. Şimdi bunu yapalım. Bana taş ver bir tane diyor. Taşım vardır diye tahmin ediyorum. Belli de olmaz. Sanki hepsini attım en son. Koskoca evde bir tane taş bulamadım. Bu arada bu Netherite'da normalde Diamond'dan vardı bende. Nether'a gittiğimde bir tane Nether külçesi, e, Netherite külçesi buldum. Zaten şunları nasıl çevireceğimi bilmiyorum. Şimdi denedim şimdi bir şeyler ama olmadan uzatmadım daha fazla. Diamond, Diamond Parksel'imi doğrudan Netherite'e çevirdim. İşime geldi diyelim. Tamamdır. Şimdi ne? Quartz istiyorsun sen bana. Demir diyorsun ve quartz istiyorsun. Quartzlarım da burada. Aynen. Böyle girelim. Şuradan açalım. Toplam dört tane lazım bana.
Bakın bir tanesi dört tane veriyor. Tekrardan basıyorum, giriyorum, bunu açıyorum. Ah, sekiz taneymiş, pardon. O zaman tekrardan şunu koyup şöyle yapayım. Tamamdır. Hepsini indir aşağıya. Buradan gel, sen gel, sen. Yak bana şunları da. Hatta hepsini yak. Tamam. Şimdi tekrardan geçiyorum. Buradan sana, senden sana, sen. Aldım bunu. Controller diyorum. Kaç quartz diyorsun yine. dört tane yine aldım. Şuradan geliyorum ve tamamdır. Controller hazır. Şu anda ee, dediğim sistemin ilk parçasını yapmış olduk. Şimdi controller basit olandı. Öyle söyleyeyim. İkinci parçamız, hadi grid yapalım o zaman. Grid de bu oluyor. Şimdi tekrardan bundan yapacağız. Bunu da yine aynı şekilde alıyorum bir tane. Bu spawnlar, bunlar camdır. Şundan bir tane yapalım. Şimdi bunu ısıtmam gerekiyor. Kumum var mı? İnşallah kumum vardır. Almış olmam lazım. Bir kum arayışına çıkmak istemiyorum. Çok güzel. Ben böyle yarısı sen de pişsin, yarısı sen de pişsin. Sen de taş pişti. Sen de bu pişti. Şimdi şey de istiyorsun. Bundan da istiyordun sen. Bunu bunu koy. Pardon. Seni koyuyorum. Seni aldım. Tamamdır. Şimdi seni indirelim. Tekrardan grid açalım. Şu anda bu hazır. İki tane bundan yapmam lazım. Bunu yapmak için de altın istiyor benden. Ee, altın da alalım. Bu yeter değil mi? Birazcık da bundan olsun ya. Şimdi grid'e girelim. Ee, bunu yaptım. Pardon. Bunu yapacağız. Bundan bir, bir, bir ve bir tane daha. Bir tanesini de atıyorum. Bunların da pişmesi lazım. Onlar pişerken ben şundan bir tane daha yapayım. Neyim eksik? Kuvarsım eksik. Şimdi bunu ekleyelim. Bunları da atalım. Tamamdır. Seni de aldım. Camları da aldım. Tekrardan grid'e geliyorum. Şu anda kuars yapacağız bir tane. Hadi bir tane daha yapalım. Bir de şu alttaki kırmızı. Bu da redstone'lu olan mı yoksa? Yine bundan bir tane daha diyorum. Bunu da pişiriyorum. Şunu at, şunu at. Şunu da aldık. Büyük ihtimalle gridim Tamamdır. Şu anda grid'i de yaptık. Grid de hazır. Bunları yapmak o kadar zor değil. En zor şey ee, disk. Bunu da yapmak basit ama şunlar mesela bir K e, bin hafıza olanlar var. Gördüğünüz gibi dört milyon da var. bir milyon da var. iki yüz elli var. Büyük ihtimalle şimdilik altmış dört K yapmak istiyorum. Neden? Çünkü ama şimdi bir K yapıp bir K'dan iki tane yapıp dört K oluyor. dört K'dan iki tane yapıp on altı K, on altı K'dan iki tane yapıp hani altmış dört o şekilde olduğu için biraz zahmetli. Ondan ötürü uğraşacağız bunda. Şimdi neyimiz eksik? Tekrardan bundan bir tane alalım. Chest yapayım. Tamam. Şöyle geliyorum. Quartz Blue diyor bana. Şundan da dört tane alalım. Hazır mısın? Şöyle basalım. Neyimiz eksik? Şundan eksik. Birazcık da aldık. Ben büyük ihtimalle şu an bunu yapmış. Tabii kuvarsları harcadım. O ne ya? Bir şey yedi beni. O neyin sesiydi? Şimdi bunu yaptık, bunu yaptık, bunu yaptık. Şimdi bir de diski en sona bırakacağım. Neydi onun ismi? Jeneratör. Heh. Şimdi de bundan yapmak lazım. Şöyle bakalım. Osmium alacağız. Osmium chest'te var. Bir tane fırın. İki tane şey. Tamamdır. Şöyle alalım. Osmium hangisi? Osmium tamam. Osmium da aldık. Fırın dedi bana. Fırın için taşım. Fırın için taşım yok. Şimdi geliyorum. Şuradan fırın yapalım bir tane. Ah, şeyleri almadım. Bakır almadım. Şöyle sıcaklık jeneratörü de tamamdır. Şimdi kolay olanlar bitti. Gördüğünüz üzere bunları hatta ben şöyle denemek istiyorum. Kablo da yapmam gerekiyor şimdi. Cable. Bir dakika. Şunu bir yapmayı deneyeyim. Kablo bu muydu bir de ondan da emin değilim de. Evet bu tamam. Şimdi ben bu sistemi buraya yapacağım. sekiz tane zaten hazır. Şimdi şu şekilde oluyor düzen. Tekini alırım.
Bunun yanına bu kablo buradan girecek buna. Tekrardan iniyoruz aşağıya. Bir tane arkasına koyuyoruz. Sen yukarı çık, sen yukarı çık. Sizler aşağı gelin. Ya bana bir tane toprak ver şuradan. Şuraya bir tane koyuyoruz. Şuraya bir tane koyuyoruz. Ee, şimdi şuraya koyacağım şundan bir tane. Çünkü neden? İçine koydum. Buna şunu ver. Tamamdır. Elektriği bastım. Tamamdır. Sistem bu şekilde. Şimdi şuradan şöyle kabloyu yukarı çıkartacağım. Birazcık daha kablo yapmam gerekecek. Herhalde bir sekizlik yeter. Şimdi şuraya gidiyoruz. Şunu açıyorum. Şuradan steel'ler burada mı? Ya sana odun mu lazım? Sana da oyun dayan, odun dayandıramıyorum ya. Çok da güzel yiyor ama. <laughs> Şimdi şöyle açalım. Sen gel. Geliyorsun. Geliyorsun. Şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şurada yaptığımız şeyleri alıyoruz. Diski de alayım. İlk önce elektrik sistemin üstüne bunu koyuyoruz. Gördüğünüz gibi elektrik geldi artık. Bunun üstüne grid geliyor. Grid'in yanına da disk geliyor. Ve şöyle yapmam gerekiyor. Diske bağlamıyor muydu ya? Bunun diske bağlaması lazım aslında. Bir dakika. Şunu diskin içine attığımda tekrardan geldim. Sanırım problemi çözdüm. Bu grid'i değil de ee, ayrı bir grid var. Crafting grid. Onu yapmam gerekiyormuş sanırım. Şurayı açtığımızda e, crafting grid burada. Ben normal grid'i yapmıştım. Bir tane crafting table yapacağız. Sonra şundan mı yapmamız gerekiyormuş? Bunu buraya mı atmıştım ben malzemeleri? Burada diamondlar Nereye attım ben diamondları? Buraya mı attım? Buradaymış. Tamam. Şimdi o zaman şöyle yapıyoruz. Nerede? Pattern değil. Crafting grid. Crafting grid'e buna giriyorum. Buradan buna, bunu alıyorum. Ve ateşe veriyorum. Şimdi bunu metalürjik. Bir de şunu da yapmam gerekiyor aslında. Bunu da yapalım madem. Demir. İki tane fırın. Tamam. Bir de osmium diyordu. Osmium burada mı var? Buraya mı attım ben osmiumu? Silver atmışım buraya. Osmiumları alayım ben. İki tane de fırın yapalım. O da hazır olsun. Çünkü bu da işime yarayacak olan bir şeymiş. Buradan aldım ben bunu. İlk önce şeyi mi hazır etsem aslında? Nerede o? Sen. Demir de lazımmış. Demirleri de e, alayım. Steel gidebilir. Sen de gidebilirsin. Seni alabilirim. Tamam. Ve bu hazır. Ardından seni koyuyoruz. Grid. Griffin kaskı. Grid'e aslında bakmama gerek yok. Bu ee, aynen crafting grid şu şekilde. Tamamdır. Bunu buraya koyuyorum. Tamam, çözdüm. Şimdi yapmam gereken şey ee, anan ya yaptığım hata şu bağlantıdaymış. Neden, ne alaka bilmiyorum ama yanında şu eklediğim burada e, ayrıştırıcı gibi bir şey bu da. İkisinin alakasını bilmiyorum. Ne e, manada birlikte bağlantıları var ama onu da yaptıktan sonra bu diski çıkartıp taktım. Sonra birden eklenmeye başladı. Hatta size de göstereyim. Şöyle, şöyle koyduğumda artık gidiyor. İçeri direkt çekiyor. Ee, bunun en güzel yanında dediğim gibi ben istersen bunun içine her şeyimi attıktan sonra diski alıp götürebiliyorum istediğim yere. Mesela evi taşıdım diyelim. Ee, bu diski aldığımda bütün itemlerim, her şeyim bunun içinde oluyor. Veya başka birisiyle oynadığımda diyelim. Ee, onun diskindeki şeyleri getirip buraya koyabiliyoruz. Aynı zamanda altmış dörtlerden de aynı doldurup buradaki e, kapasitesini de arttırabiliyoruz. Bu yüzden çok yararlı bir şey oldu bence. Şimdi şu koltuk çok sevdiğim bir koltuk. Bunu yerini şuraya alsam ve şuraya alayım. Tamam. Video başlangıç yerimiz burası zaten. Bence çok da güzel oluyor burada. Şimdi yavaştan ben e, Eşyaları bunun içine atmaya başlayayım.
One eternity later.
Ve evet, böylelikle de bakalım, evet, sonuncuyu eklemiş olduk. Bakalım şu anda ne kadar yer kaplıyor? dört nokta dokuz K. Hiçbir şey. Şu anlık tabii. Daha çünkü oyunun başında ve oyunun başındayken cidden böyle bir şey yapmam benim çok işime yaradı. Böylelikle artık chest'te arama derdim veya e, yer kaldı kalmadı derdim olmadı. Bunu da ileriki gereken şeylerde göstereceğim zaten. Birkaç tane daha yapı yapacağım. Büyük ihtimalle e, bir sonraki yapacağım şey furnace sistemi olur. Şuraya güzel bir dizayn yapmak istiyorum. Artık chest'lerin olduğu yer burası olduğu için furnace'ları da, fırınları da, ocakları falan her şeyi buraya almak istiyorum. Çünkü bütün işim burada görünecek artık dediğim gibi. Eğitici video tarzında bir şey oldu. Çünkü bu mod cidden herkesin sevebileceği bir mod ve çok kullanışlı olduğu için de tavsiye ettiğim bir mod. Zaten en çok bu serinin içinde ilk başta yapacağım dediğim şey buydu. Bunu yaptığım için şu anda kendime gurur duyuyorum. Videoyu burada sonlandıralım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenirseniz like atmayı ve böyle videoların gelmesi için destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hoşça kalın.